Seni.
Son bir dakikada yemedim yani.
Bak.
Bir otuz saniye daha olsaydı var ya, bir bardak daha içecektim ben.
Yetişirdin.
Kesinlikle yetişirdim.
Şimdi iyi izleyin.
He.
iki yüz gramla gitti ya arkadaşlar.
Daha deminkinin aynısı olacak mı? Yok, olmadı.
Evet, beş bin lira ben kazandım.
Şu maç tekrarına bir bakar mısınız?
Tamam, geliyor geliyor kızım, beş bin lira beş bin.
Bak.
Ya aslında görünen köy kılavuz istemez ama ben
Şuraya bir bakın, iyi izleyin. Heh, bak.
Yani.
gerçekten aklımı kullanarak bu videoda geçebileceğimi düşündüm.
Of.
Ki gerçekten de aklımı
Hı.
Bak.
da kullanmışım ama.
Yani nasıl oldu peki?
İyi izleyin şimdi.
iki yüz gram.
Kullanmışım iki yüz gram, işte bir otuz saniye daha dursaydım, şu bir bardaktan da içseydim kesinlikle geçmiştim seni.
Yani olabilirdi belki.
Geçerdim ya. Biraz yavaş gittim ben, sen hızlı hızlı.
Oflanmanın puflanmanın bir alemi yok.
Hı.
Ver beş yüz liramı, beş bin liramı.
Gitti ya beş bin lira gitti ya, dur.
Burada olmuyor ama biraz yaklaşıyorum yani.
Beş. Ya inanmıyorum.
Bak biraz yaklaşıyorum böyle.
Vay.
Ha, oluyordu.
Kısa günün kârı. Yine sen kaç istemiştin?
Gördünüz mü bu arada arkadaşlar?
dört yüz, dört yüz. Yüzlerden iki yüzünü sen ver, iki yüzünü de ben vereyim.
Şansı oldu bunların hepsi.
yüz, iki yüz.
Al kızım, yüz, iki yüz, dört yüz lira mı aldın, dört yüz lira para kazandın ya.
Bak tekrardan yapıyorum.
Peki benim bin altı yüz lira nerede?
Böyle bak. Ben burada
Ne bin altı yüzü?
Bir kilo altı yüz gram aldın ya benden.
olmuyor. Yapamıyorum.
Onu da sonra alırsın. Hadi bakalım hadi.
Evet.
Sen kaybettin bir kere.
Bak bak.
Her neyse, olsun,
İyi.
Patladı.
olsun.
Şuradan çekiyor, şuradan gidiyor, oradan geliyor.
Yarışmak da güzeldi. Bu Taner'in bu hallerine, bu kilosuna, bu löp löp etlerine, pıt pıt yağlarına rağmen arada sadece iki yüz gram fark varsa bence
Böyle bir şey yok.